Merhaba çocuklar, dersimiz ikinci sınıf matematik, konumuz ise en yakın onluğa yuvarlama konusu. En yakın onluğa yuvarlama konusunun kitap etkinliklerini hep birlikte yapalım. Matematik ders kitabımızın elli birinci sayfasındaki çalışmaları yapıyoruz. Birinci soruyu okuyarak başlayalım. Verilen sayıların en yakın onluğa yuvarlanmış halini yazınız. En yakın onluğa yuvarlama konusunu eğer hatırlamıyorsanız videonun yukarısına yerleştireceğim linkten en yakın onluğa yuvarlama konusunu izleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım en yakın onluğa yuvarlama çalışmalarına. on yedi sayısını yuvarladığımızda sayımız kaç oluyor? En yakın onluğa yuvarlarken sayıların birler basamağına bakıyorduk biz. Eğer sayıların birler basamağında bir, iki, üç, dört rakamları varsa bu sayılar kendi onluklarına, eğer beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamları varsa da sonraki onluğa yuvarlanıyor. Bunu hatırlam- hatırlamaya çalışalım. Bunu hatırlayamazsak konuyu zaten öğrenememişiz demektir. Bu şekil, şu şekilde hatırlıyoruz bunu. Şöyle bir tepecik düşünüyoruz. Topla oyun oynuyoruz. Topa vuruyoruz biz. Buradan, kendi onluğumuzdan. on yedi sayısının kendi onluğu neresi? bir ile başlayan onluk, yani on. Kendi onlar basamağındaki rakamın onar onar sayılan hali. Sonraki onluk ne? Onar onar sayarken ondan sonra gelen onluk. Topa vurduğumuzda eğer tepede bulunan beş rakamına ulaştıysa eğer topumuz sonraki onluğa yuvarlanıyor. Eğer beş rakamına ulaşmadıysa, yani birde, ikide, üçte, dörtte kaldıysa topumuz geri kendi onluğuna yuvarlanıyor. Şimdi bakalım bunun birler basamağında ne var? yedi var. Yani beşi aşmış. altı, yedi, sekiz, dokuz demiştik. beşi aşmış, yediye kadar gelmiş. Demek ki top sonraki onluğa yuvarlanır. Evet, seksen iki. Kendi onluğu sekiz ile başlayan onluk. Sonraki onluk doksan. Yani seksen ikinin arada olduğu onluklar, kendi onluğu ve sonraki onluk. Birler basamağında iki olduğuna göre birler basamağında iki var. Top nereye kadar gitmiş? ikiye kadar gitmiş. Ne yapar? Geri kendi onluğuna yuvarlanır. Yani seksen.
Buraya bakalım. Birler basamağında beş var. Bunun kendi onluğu doksan, sonraki onluğu yüz. Onar onar saydığımızda birbirini takip eden onluklar. Kendi onluğu dokuzla başlayan doksan, sonraki yüz. Birler basamağında ne var? beş var. Top nereye kadar gitmiş? beş rakamına kadar gitmiş. Yani sonraki onluk. altmış bir sayısına bakalım. Birler basamağında bir var. Top buraya kadar gitmiş. Kendi onluğu altmış, sonraki yetmiş. Nereye yuvarlanacak? Kendi onluğuna. İşte bu kadar. Balonlarda yazılı sayıları en yakın onluğa yuvarlayınız. Önceki onluğa yuvarlanan sayıların olduğu balonları maviye, sonraki onluğa yuvarlanan sayıların olduğu balonları pembeye boyayınız. Önceki onluk kendi onluğu, sonraki onluk bir sonraki onluk demek. Önce bunun bakalım on bir sayısının kendi onluğu on, sonraki onluk yirmi. Bunları yazalım, daha sonra yuvarlamaya bakalım. kırk beşin kendi onluğu kırk, sonraki onluk elli. yetmiş altınınki kendi onluğu yetmiş, sonraki seksen. elli dokuzunki kendi onluğu elli, sonraki altmış. otuz üçün kendi onluğu otuz, sonraki kırk. altmış dördün kendi onluğu altmış, sonraki yetmiş. Hangi onluklara yuvarlandığına bakalım. on bir nereye yuvarlanır? Birler basamağında bir rakam olduğuna göre kendi onluğa, yani öncekine. kırk beş nereye yuvarlanır? Birler basamağında beş olduğuna göre sonrakine. yetmiş altının birler basamağında altı olduğuna göre sonraki onluğa yuvarlanır. elli dokuzun birler basamağında dokuz olduğuna göre sonraki onluğa yuvarlanır. otuz üçün birler basamağında üç olduğuna göre kendi onluğuna yuvarlanır. altmış dördün birler basamağında dört olduğuna göre yine bu da kendi onluğuna yuvarlanır. Ne dedi? Önceki onluğa yuvarlanan sayıların olduğu balonları maviye, kendi onlukları maviye. Hemen bu kendi onluğuna yuvarlanmış. Maviye boyadım. Bu kendi onluğuna yuvarlanmış, maviye boyadım. Bu da kendi onluğuna yuvarlanmış, maviye boyadım. Sonraki onluğa yuvarlananları da pembeye boyayınız diyor. Sonraki, önceki, sonraki, önceki, sonraki, sonraki pembeye, önceki, sonraki pembeye.
Sonraki pembeye. Gördüğünüz gibi bu şekilde tamamladık. Verilen sayıları en yakın oldukları onlukla eşleştiriniz. Yani sayılarımız burada, en yakın oldukları onluklar da burada. Eşleştirmeyi şöyle yapalım çocuklar. Şimdi A, B, C diye isimlendireceğim ben bunları. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H. Alfabemizle eşleştiriyorum ki en yakın oldukları onlukları da alfabemizde hangi harfe denk geldiyse onunla eşleştireceğim. Çizgilerle eşleştirdiğimizde çok karmaşık oluyor. O yüzden bu şekilde eşleştirmek her zaman daha iyi. Şimdi bakalım otuz altı, altı olduğu için birler basamağında kendi onluğu otuz, sonraki kırk. Birler basamağında altı olduğu için nereye yuvarlanıyor? kırka. kırkın olduğu onluklarda onluğu, kırkın olduğu onluğu A ile isimlendireceğim. İşte burada. Gördüğünüz gibi. otuz altı kırk ile eşleşiyor. kırk yedinin kendi onluğu kırk, sonraki onluğu elli. yedi olduğu için nereyle eşleşir? elli ile. elli B. on dördün birler basamağında dört rakamı olduğu için kendi onluğuna gider. Yani on olur. C. yirmi sekizin birler basamağında sekiz olduğu için sonraki onluğa gider. Yani otuz. Ç. yirmi ikinin birler basamağında iki olduğu için kendi onluğuna gider. Yani yirmi. D. doksan beşin birler basamağında beş olduğu için sonraki onluğa gider. doksan beşin sonraki onluğu ise kendi onluğu doksan, sonraki ise yüz. Yani yüze gider E. Çünkü doksan beşe E, e harfini verdim. yetmiş birinki birler basamağında bir olduğu için yetmişe gider F. altmış üçünkü birler basamağında üç olduğu için altmışa gider G. yetmiş yedininki bir sonraki onluğa yuvarlanır yedi olduğu için seksene gider yumuşak G. Ve seksen dokuzunki de dokuz olduğu için birler basamağında bir sonraki onluğa gider. Bu da ne olur? doksan H. Gördüğünüz gibi tamamını eşleştirmiş olduk. dört. En yakın onluğa yuvarlandığında elli olan sayıları yazınız. Çocuklar, sayılar elliye yuvarlanabilmesi için bu taraftaki sayılardan da elliye yuvarlananlar var. Bu taraftaki sayılardan da elliye yuvarlanan var hatırlıyorsanız.
Şimdi önceki sayılardan bakalım. kırk dokuz elliye yuvarlanır. kırk sekiz elliye yuvarlanır. kırk yedi elliye yuvarlanır. kırk altı elliye yuvarlanır. kırk beş yine elliye yuvarlanır. kırk dört nereye yuvarlanır? kırk dört kendi onluğuna yuvarlanır. Çünkü birler basamağında dört var. elli sayısının büyük olan elli bir de kendine yuvarlanır. elli iki de kendine yuvarlanır. elli üç de kendine yuvarlanır. elli dört de kendine yuvarlanır. Ama elli beş yazdığımda elli beş, elli beş yazarsam birler basamağında beş olduğu için sonraki onluğa yuvarlanacak. Bu olmuyor. Demek ki elliye yuvarlanan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sayı vardır. dokuz tane sayı vardır. Evet, bunu hiç unutmayalım. Hem kendinden önceki sayılardan hem kendinden sonraki sayılardan onluklara yuvarlanan sayılar var. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Hoşça kalın çocuklar.